Çekeceğiz. <laughs> Konuşayım ben birazcık bence. Tamam, ben başlayayım o zaman. Şimdi tamam, önce girişim yapayım. Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda aslında Instagram hesabımıza gelen bir soru yön verdi. Hiç bilmediğiniz bir konu hakkında nasıl içerik yazarsınız ve hangi yolları takip etmelisiniz? Gelen bu sorunun üzerine size bunun hakkında bilgi vermek istedik. Her videomuzda biliyorsunuz ki sorularınızı, merak ettiklerinizi, aklınıza takılan şeyleri yorumlara yazmanızı istiyoruz sizlerden. Tabii ki bunu niye istiyoruz? Bu sorulara cevap vermek, aklınızdaki soru işaretlerini silmek için. Evet, yapılan bu son yorumla birlikte bakın videoyla cevabımızı sizlere veriyoruz. Gelen ilk sorumuz, hiç bilmediğiniz bir konu hakkında içerik yazarken ne yapmanız gerekiyor? İlk olarak zaten ajans işleyişinde şöyle bir sistem var. Yani biz çalıştığımız markalardan içerik taleplerini aldığımızda size bu ürünle ya da kategoriyle ya da yazacağınız sayfa ile ilgili bilgi vermeden talep iletimi sağlamıyoruz öncelikle. Ama şu olabilir, yeni açılmış bir site olabilir, daha canlıya geçmemiştir ya da bizim size ilettiğimiz sayfa URL'inde ürün bitmiştir ve bununla ilgili size bir şekilde brief veremiyoruzdur. Hani marka tarafından da bunu alamıyoruzdur. Burada şöyle ilerlememiz gerekiyor. İlgili ürünü farklı mecralarda aratarak genel bir araştırma yapmamız gerekiyor öncelikle. Ve tabii ki burada hani random X bir siteden değil de gerçekten ürün içeriği yazacağınız sektörün, yani bu sektörde gerçekten iyi, doğru ve güvenilir mecralara bakılması gerekiyor. Hani X bir siteden herhangi bir bilgiyi teyit etmeksizin almak doğru değil. Bununla ilgili genel bir araştırma yapıp öncelikle ardından güvenilir bulduğunuz, gerçekten bu alanda adından söz ettiren bir mecradan verisini alabilirsiniz. Bir diğer konumuz da <laughs> hiç bilmediğiniz bir konu hakkında yine bir içerik yazmanız gerekiyor ve hani biz size bunu sadece hani konu başlığı, bu kelime sayısı bu şeklinde vermiyoruz. Hani ajans olarak siz sonuçta hani belli verilere ihtiyacınız var. Bunlardan en önemlisi tabii ki anahtar kelimeler. Hani bizim size verdiğimiz anahtar kelimelerin arka planında ciddi bir araştırma ve çalışma süreci oluyor. Bu kelimeler de size yol gösterici olacak aslında. Mesela hiç bilmediğiniz bir ürün var. Anahtar kelimelerde bu ürünün kırmızı rengiyle ilgili bir detay, watt detayıyla ilgili bir detay ya da o konunun sektörüyle alakalı, kullanım alanıyla alakalı bir detay olabilir ve bu detayın aranma hacmi çok yüksek olabilir. Bunları da sizlerle paylaşıyoruz. Hani aranma hacmi çok yüksekse ve böyle bir keyword verdiysek bu ürünün böyle bir kullanım alanı var. Biraz o konunun üzerine giderseniz içerik yazımını daha da kolaylaştırabilirsiniz. İçerik yazmadan önce yine bilmediğiniz bir konu var karşınızda. Bütün araştırmaları yaptınız, farklı kaynaklardan teyitlerinizi aldınız ve artık elinizde o ürünle ya da o sektörle, o konuyla ilgili çeşitli veriler var. Şimdi bunları nasıl yazıya dökeceğiz ve başka mecralarla, başka sitelerle intihal durumunda eşleşmesini önleyeceğiz. Bunun üzerine konuşacağız. Aslında yazdığımız içeriklerde elbette genelde ürün içeriklerinde çok oluyor. Bu bir cep telefonu unification içeriği ise ya da bir teknoloji ürünü ise hani belli teknik özellikleri var. İşte inç, batarya kapasitesi, kamera kalitesi, yani lens kalitesi, bunlarla alakalı detaylar zaten net. Bunu nasıl çevireceksiniz? Yani içeriği sadece işte bu cep telefonunun kamerası 12 megapikseldir yazmak yerine o cümleyi öyle bir evireceksiniz ki zaten yine 12 megapiksel olduğu bilgisini kullanıcı alacak. Bunun yanında bu 12 megapikseli ne yapacak? Bununla ilgili bir yönlendirme vermeniz gerekiyor. İşte tam da bu noktada aslında sizin kendi yorumunuzu kattığınız ve intihale sebebiyet vermediğiniz an Ortaya çıkıyor. Yani siz burada şöyle yapabilirsiniz örnek olarak 12 megapiksel işte kamera kalitesine sahip bu cep telefonunu şu alanda fotoğraf çekimleri için çok kolaylıkla kullanabilirsiniz ve benzeri cümlelerle gayet özgün içerikler oluşturabilirsiniz. Ya sen söyle Yiğit, o kadar çekim yapıyorsun, ne yapayım, ne işe yarıyor şimdi? 12 megapiksel kamerası ile hobi olan fotoğrafçılığınızı profesyonel kılın gibi yazımlarla içeriğinizi gayet zenginleştirebilir ve özgün kılabilirsiniz. Son olarak aslında hiç bilmediğiniz bir konu hakkında içerik yazarken Lugat İçerik Ajansı bünyesinde çalışıyorsanız endişe etmenize gerek yok. Ekipçe zaten size bu konuda destek oluyoruz. Çünkü biz marka ve sizin aranızda bir köprü konumundayız aslında. Hani burada markayı da sizden iyi tanıyoruz. Size de markayı en iyi şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Bu noktada takıldığınız bir şey olduğu zaman marka ile ilgili bize danışabilirsiniz. Örneğin başlıklarla alakalı, konuyla alakalı, kelime sayısıyla alakalı bir sıkıntınız varsa bize danışabilirsiniz. Örneğin biz sizden 700 kelimelik bir içerik istedik diyelim. O kadar o konuyla alakalı bir şey bulamadınız ki 200-300 kelimede tıkandınız. Bize içeriğinizi yolladığınız zaman ki birkaç yazarımıza bu şekilde gerçekten destek olmuştuk ve gelen sorulara mutlaka ekip maillerle yanıt vermekte. 200-300 kelimelik bir içerik olduysa bu hangi konularda yazdığınızı önce bakıyoruz. Biz markanın hangi konularda uzman olduğunu bildiğimiz için size diyoruz ki buna değinmemişsiniz, bununla ilgili bir paragraf açalım. İki başlık size veriyoruz örneğin. Bu başlıkların altını dolduralım, bununla ilgili şeyler yazalım şeklinde yönlendiriyoruz. İçerik yazarının aslında süreçlerin nasıl işlediğini, bizim ekip ve yazar iletişimini nasıl sağladığımıza yönelik videomuzu da izleyebilirsiniz. Sorularınız gerçekten bizim için çok yönlendirici oluyor. Facebook'tan, Instagram'dan, YouTube'dan yorumlara sorularınızı, aklınıza takılan şeyleri yazmaktan hiç çekinmeyin. Her zaman bunları yanıtlayıcı, açıklayıcı videolarla karşınıza geleceğiz. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir dahaki videolarda. Tekrar sorunuz olursa lütfen yazınız. Hemen videosu çekilecektir.
Ben buradayım.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Ama bunlar nasıl detaylar ya? Hiç. Aa.
Bunlar değil.
<laughs> Geri kalanı çöp. <laughs>
Birkaç tane.